Alo Barış abi.
İlbey.
Nasılsın Barış abi ya?
<laughs> Oğlum hiçbir değişmiyor lan senin ses tonu.
Baba ben de
Ne bu? Bu girdiğin klan ne kardeşim senin? Sen görmeyeli bayağı değişmişsin ha. Kimin klanı kardeşim bu?
bakayım.
Tediyep ne demek? Bayra nerenin bayrağı lan o? Oğlum yabancılarla bir klandasın sen ya. Bunlar kim?
Bilmiyorum ki.
P X R P P X
Ben nereden bileyim? Girmedim bile. Kim girdi oraya?
P X R Rapas Puxo Marpatera. Bu ne oğlum? Seni bildiğin bunlar amele değil.
Ben oynuyorum ki Barış abi. Ne ara girdim? Klan daveti atıyordum insanlara. Bunun klanına girmişim. Ben hiç bakmıyorum ki klana bulana.